Yiğit Alperenleri, sevgili Alperenler, değerli basın mensupları. Bugün burada toplanmamızın sebebi ve gayesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mukaddes has ismini sırf o isme duyduğu sonsuz saygıdan ötürü hafif bir değişikliğe uğratıp Mehmet yapan, böylece İslam ülkelerinden hiçbirinin eremediği bir ruh iffeti gösteren duygu inceliğini damarlarının en ücra köşesinde dahi hisseden Türk milletinin esas yurdu ve Kızılçin hükümetinin insanlık dışı asimilasyon yöntemleri uyguladığı kardeş vatan Doğu Türkistan için Besmele-i Şerif ile başlanmış bir kıyam, bir istiklal yürüyüşüdür. Öncelikle şunun iyi bilinmesi gerekir ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik açılımı sonucu Çin devletinin güneyinde Burma ve Kamboçya gibi ülkelerle ilişkilerini yeniden düzenlemesi, Kızıl Çin hükümetinin dünyaya açılım politikasını güneyden kuzeye doğru değiştirmesine ve batıya rahatça ulaşma isteği nedeniyle Doğu Türkistan üzerinde asimilasyon hareketlerinin başlamasına neden olmuştur. Bu asimilasyon hareketleri adeta Doğu Türkistan'ın yeraltı zenginliklerini alıp yerine Müslüman Türk ölüleri dolduralım dercesine vahşice yapılmaktadır.
Mazlum Müslüman Doğu Türkistan! Mazlum Müslüman Doğu Türkistan! Mazlum Müslüman Doğu Türkistan!
5 yaşındaki bir sabinin içerisine yanar halde sigara atabilecek kadar gaddarca, 6 aylık hamile olan bacımızın karnını yararak çocuğu alabilecek kadar vahşice, oruçlu karındaşlarımızın boynuna İslamiyet'in haram kıldığı köpek leşini asıp yemeye zorlayacak kadar insanlık dışı eylemler sadece birkaçı.
Türkistan Çinliye mezar olacak! Türkistan Çinliye mezar olacak! Türkistan Çinliye mezar olacak!
Yüreğimizin dayanamayıp dilimizin dönmediği bu üç misalden anlaşılacak katı bir şey vardır ki, nerede bir zulüm görseniz arkasında kocaman harflerle Made in Çin Yazısını göreceksiniz. Nike, Adidas, Puma, Jacobs gibi dünya ünlü markaları ve kafaya takılan şemsiye şapkası gibi ekonomik değeri ucuz ama uzun vadede ülke sermayesini yıkıma götüren malları başta Kızıl Çin hükümetinin en büyük hüneri olan zulümüyle boykot etmekte önce İslam'ın sonra Türklüğün bize dayattığı en hakikatli vazifelerdendir. Cennet mekan Üstad Abdurrahim Karakoç'un esir iken Mısır, Kerkük, Türkistan, bana zindan olur Maraş, Elbistan, İbn Sina, dedem Korkut Alparslan, susarsam hakkını helal etmesin şeklindeki bu güzide dörtlüğü tüm milletimize ve ayrım gözetmeksizin tüm siyasi partilere bu konuda haykırış rehberi olmalıdır. Al bayraktan gök bayrağa selam olsun. Allah'a emanet olun.